Arkadaşlar biliyorsunuz ben burada konuşuyorsam efsane bir maç geliyor demektir. Taric Pyke tilt etme taktiği yaptık. Efsane taktik. Çok da güçlü. Bak sevdiğiniz yiyecek içecek ne bulduysanız alın. Çok güzel bir video geliyor. Bir de videoyu şimdiden beğenin. Çünkü zaten eminim beğeneceksiniz. Çok eğlenceli bir video oldu. Bunu tekrar oynamak istiyoruz. Videonun sonunda da zaten dedik. Yani çok eğlenceliydi. Hepinize keyifli seyirler. Hadi giriyorum. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eray ile beraber bize karşı yaptıkları, bizi kudurttukları bir ikili oynayacağız. Taric Pyke biliyorsunuz yayınlara gelenler biliyordur. West Master ile dereceli esnekle bize karşı yaptılar, içimizden geçtiler. Ve ben de Caitlyn oynuyordum. Kebap yiyici yetmiş yedi gelmiş karşıya da. Hadi bakalım ne olacak arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Çok kudurtucu bir ikili ve taktiği var, onu da size anlatacağım zaten. Şimdi çalıyı aldık. Kanka olay şu. Görünmez oluyorum. Sen beni bağlıyorsun. Sen E atarken ben rakibe doğru E atıyorum. Kendi E'mden rakip. Dur kendi E'mden değil, senin E'nden stun yiyor. Sonra stun yemiş rakibi Q ile arkaya atıyorum. Beraber. Aha.
Aa!
<laughs>
Böyle anlaşmamıştık seninle.
Kanka dur. Daha vuramam ben. Tamam. Bak, bak hala görüyor musun? Bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Oo, değdi lan.
Oradan buraya da çekse kanka çok korkunç olurdu. Ya olayımız biraz da level üçte başlıyor. Pyke görünmez geliyor. Tehlike olarak geliyor. Ondan sonra birden çıkıyor. E'mi bir atıyorum. Ben E'yi rakibe atıyorum. Kafa atacağım rakibe ben. O sırada Eray da E'sini açacak. Tak stun. Sonra rakibi çekeceğim. Beraber döveceğiz Eray'la beraber. Tüm olayımız, esprimiz bu. Kanka bu çalıya ward koymadılar.
Koydular. Bak koymasalar
Niye pinglemedik?
bil- e, çünkü unuttum.
Neyse farmları ben alıyorum.
Nasıl? E, bendendi. Bana verdi kardeşim.
Yanlış denmiş kanka. Oo.
Evet.
Tamam, daha kolay alalım. Hemen level iki olalım arkadaşlar ve atraksiyona başlayalım. Eray da beni bağlasın. Hızlı minyon alma taktiği kanka.
Tabii. Aa, beş saniye e benim.
Ben de bekliyorum. Bilerek vurmuyorum minyona.
Geldi. Bağladım.
Koy koy.
Koyacağım.
Kanka <laughs> yapamadım. Minyonlar geldi. Minyonsuz bir alanda deneyelim bunu.
<laughs> Tamam. Sıkıntı yok kardeşim. E on saniye.
Tamam bekleyeceğiz. Pot içtim. Keseceğiz çünkü. Atraksiyon başlıyor arkadaşlar şu an. Kaç saniye kanka?
Flash yok mu orada?
Oo gank yiyoruz.
Aha, aha. Oy! Onda bir şey yok. Stun, kalkan verdim sana.
Kanka bu kadar vurabildim.
Ben tamam ben buna vuracağım.
Gel lan buraya.
Helal. Morden'in flash'ı yok.
<laughs> Evet evet.
Morden'in flash'ı yok.
Benim E sekiz saniye. Hadi. Dur onu.
Hayır. Olamaz.
E'm var mı?
Kanka E üç.
Kaç saniye?
Yaklaşırsa yaklaşırsa yapalım. E at yaklaşırsa. At kanka. Bu. İşin olayı bu. <laughs> Yaptık. <laughs> Çok güzel başlangıç. Kitim cooldown'da. Manan yok kanka. Çıkalım bence gel.
Kim demiş manavın olmadığını?
Oğlum haber versene madem ben de yaklaşayım.
Çünkü manam yoktu. Beyza.
Keserdik lan harbiden. Neyse gidiyorum base'e.
Boş ver. Nefes alsınlar.
Kibir kasayım mı kanka?
Yok ha.
Kasacağım bu arada.
Sen bir şey soruyorsan onu alacağım demektir.
<laughs> Değil mi?
Artık sorma kardeşim.
Haber veriyorum sadece.
Ya, onay bekliyor benden ya.
<laughs> Aynen öyle. Evet diyecek, devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar oyun bozuldu. Eray'a rün yaptırtmadı. Taric'e buzul takviyesi alarak bunu daha faydalı bir şekilde yapabilirsiniz.
Evet.
Çünkü hem stun yiyecek hem altında slow açılacak. Bu sayede tekrar kaçması da çok zor olacak. Yani bunu slow ürünle daha iyi yapabilirsiniz ama tabii her türlü çalışıyor. İstiyorsan git Taric'e yenilmez gir yani. Yine çalışacak bu. Sen gel kanka, Caitlyn'i şakalayalım hemen. Ben görünmeze gireceğim, sen gelince yaklaşacağım. Sonra sen E'yi at, şakalayalım.
Tamam sen W'ye gir.
Geldin mi?
Girdim. Ay geldim.
Nasıl? Flash gitti bile.
Flash garanti. Dalsana şuna ya.
Kanka minyonlar çok ya.
Neyse.
Halledeceğiz, bekle. Kit dönüyor benim.
Benim döndü.
Nasıl olay?
<chuckles>
Kanka dur dur. Şu büyük farm Eray. Şunu almalıyım.
Ben bunu kesiyorum.
Aldım.
Oğlum Taric de vuruyor ya. Baksana Taric de vuruyor.
Oğlum. Kanka bu cidden beraber dövüyorlar oğlum.
Sen de vuruyorsun. Stunlı adamı sen de stun attığın için dibime düşüyor. Ben pasifi sürekli çalıştırıyorum.
Evet. Kanka elini al. Bir daha getir de Caitlyn gelecek. Wave'i pushlamıyorum bilerek.
Tamam e, geldi.
Onu bir daha taklaya getirelim tamam.
Geldi sayılır o. Sen gördüğün an atla.
Caitlyn'i gördüğüm gibi W koyacağım. Onu atlama gerek bile yoktu. <laughs>
Evet.
Baksana kanka bu ne? Bunu bize Westmaster'da yaptılar kanka. Ve biz de fidledik.
Var mı? Var mı? Var mı?
Yok E üç.
Tamam sen gir görünmeze. Ah be.
Baksana oğlum.
Flash'ını aldık.
Keseceğiz ki bunu.
Yine aim var benim.
Benim E beş.
Dur. Ben atacağım bu sefer.
<laughs> Kanka bu ne oğlum? Harbi diyorum kışkırtma çekiyoruz.
<laughs> Base.
Oha ya.
Ben base'e gidiyorum.
Yapması çok kolay Eray. Aşırı kolay.
Allah!
Warwick.
Warwick. Warwick! Git başımdan. Neyse sen kaç bro.
Kanka bir en daha döner mi lan? Ah be. Kanka altı kill bende, bir kill sende.
Yani.
<laughs> Bot reportlar başlar yakında, ben sana söyleyeyim. Kibiri aldım. Çünkü çok kill alacağız arkadaşlar. Gerçekten çok kill alacağız. Oğlum.
Aa! Neyse.
Tamam. Nereye kanka?
Neyse sen al kardeşim.
Aldım aldım. Mantıklıymış.
Orada bir kararsızlık yaptı ya. Vursam mı vurmasam mı?
Ben yine gidiyorum Eray.
O Adro kesin. Aa rezalet. <laughs> Senin o Q'nu.
Aşağıya attı. Ne yapayım kardeşim, adam dodge'layabiliyor. Sen olsaydın neye atardık? Ultimiz geldi. Bir de daha ultimiz yokken biz bu işleri bu kadar kolay yapıyorduk. Şimdi ultili yapacağız. Ve Eray da para alacak. Bayağı para götüreceksin şimdi. Kanka Mordekaiser üç level desem bana inanır mısın? dört oldu şimdi.
Vay arkadaş. Benim altı level olduğumu dipnot geçmek istiyorum.
Ben de altıyım.
<laughs> İkisi de hasar yedi bize.
Her şeyi büyük farm almak için de. <laughs> Beni bilmiyorlar.
O kostüm çok... Aa bir dakika, o kostümle ulti penta atınca şey oluyordu değil mi?
Oo evet evet evet.
Adro <laughs> yeni görev eklendi bro.
Kanka gel.
Penta. Vadi değiştiriyoruz.
Ama manam yetmez. Dur altmış kırk. Yetiyor kanka.
Tamam abi o zaman o zaman tek sen mi yapacaksın?
Yetiyor yetiyor.
Tutuyorum bunu. Lan aa skill at.
Biraz bulman lazım.
Bir şey olmaz, hasar yemiyor.
Hadi. Hayır. Bir vuruş daha. Tamam okey. Öleceğim öleceğim. Tamam. Biraz oynasınlar arkadaşlar. Biraz kill alsınlar. Ben bu oyun penta atacağım. Yeni bir görev belirdi şu an. Kanka Tiamat alayım mı lan?
Morde Bika.
Wave'i pushlayamıyoruz ya, onu basarım. Minyon olamıyoruz çünkü doğru düzgün. Bir Tiamat dursun. Bunu Profane Hydra yaparız. Bu karakterin de zaten stun süresidir, hızıdır. Her şeyi zırt deşmeden alıyor arkadaşlar. Bakın şu işaret zırt deşme işareti. Zırt deşmem ne kadar çoksa o kadar hareket hızı alıyorum. Zırt deşmemin yüzde iki yüz kadarını veriyor. E'm de aynı şekilde stun süresini zırt deşmemden aldırtıyor. Haydi bakalım. Tiamat sayesinde de koridorumuzu pushlayacağız.
Öldü. Ölmemiş.
Lan Caitlyn bana vurmamış mı ya?
Ben geldim.
Tamam kanka dur canıma. Aa ölmem ki. Kitim dönsün.
Bu canı fullleyeyim mi?
Fulle. <laughs>
<laughs> Yani böyle bir şey.
Kanka. Aa, halledeceğim. Ultim beş. Ultiyi bekliyorum.
Canı fullledim bro.
Tamam.
Ah.
Oğlum ucu da değmedi kanka, fail olduk.
Aa!
Geliyorum bekle.
Aman Allah'ım.
Oğlum adam ne güzel fakeledi bize.
Hayır!
Eray sen kille çalmıyor ne bu taktik. Güzelmiş, ben bunu beğendim. Biraz kuleye vuralım. Hem sağa sola gitmemiz kolaylaşır. Bayağı çalışalım kuleye bence kanka. Vur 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 vur. Aa, LeBlanc da aman vermiyor bu arada. Aman dikkat. Aman dikkat.
Am Vermi.
Devam. Hadi.
Aman Allah.
Devam devam devam. Push burayı kanka.
Warwick Reports.
Warwick gördüm şimdi. Dur.
Q'un var mı?
Yolladım. Kanka bir çıkalım.
Bence altı olmadan bir kez keselim şu Morde'yi.
Tamam.
Yapalım.
Bekliyorum.
W'ye gerek yok. Aa. Gerçi seni görse de bir şey yapamıyor ki bro. Hani bir anda dibine de gelebiliyorsun bir yerden sonra.
Evet evet. Kanka kit cooldown'a girdi. Bir can dolduruyorum.
Ultim var. Ama manam yok şu an.
Tamam.
Hiçbir şeyim kalmadı. Hayat bitti.
Psikolojik. Gel gel, nereye gidiyor? <laughs> Baksana kanka.
Aa şunu alalım gel.
Aa. Vuralım gel. Gel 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 gel.
Sağ olsun otomatik üründen tahrip girmiş oyun bana.
Tamam. Kral oyun.
Ah be ne oynardık kral oyun.
Harbiden he.
Ne alaka şimdi?
Oo.
Çok vurdular.
Oo.
Çok vurdular.
Vururlar kanka. Burayı oynamak istiyorum da. LeBlanc da dört sıfır'a farkında mısın?
Gecenin kıyısı aldığın zaman ama olay o çar bitiyor ya.
Evet.
Q'su olmadığı zaman çünkü problem yok. Aha. Allah razı olsun. Kesebilirsin bro. Güzel kapat.
Keseceğim keseceğim.
Aman Allah'ım ben neler izledim. Güzel.
Tamam. Bota tekrar. Kibir şu anda kanka otuz üçe ulaştı bile. Neredeyse yani. Çok tehlikeli bir kibir olacak.
otuz yük demeyelim orada.
Vur kanka, Nafir de vuruyor. Heh, ilk biz alalım. Gireceğim görünmeze.
Aha mid'e gidelim böyle gank atalım mı sağa sola bir kudur.
Dur dur. Bir şeyi... Ey bir daha bir yapalım. Oğlum, gerek kalmıyor ki kanka.
Artık gerek kalmıyor. Hızdayız şu an. Şu an maksimum C C böyle daha iyi.
Attım attım, Q'm var.
Sağ olsun çekti seni.
Harbi yani. Öyle de gerekiyor da şu an gerekmiyor. Bak yapabiliriz.
Bu ne kanka? Şunun mantıklı bir açıklaması var mı?
Dur canını doldurayım ben.
Yok değil mi?
Dur canını dolduruyorum. Konuşturma.
Görme bunu ya. Ne yapıyor bu? Kuleye vur kanka. Ama kule sana vuruyor. Hissetmiyorsun ki.
<laughs> Abi.
İnanılmaz bir şey ya.
Base. Allah! Ne oluyor lan?
Aa, bir düz daha lazımdı. Kanka bir düz daha.
Hayır.
Ben dedim çıkar o zamana kadar. Gerçi devamında ölürdük yine de.
Evet.
Profeini mi alsak, Youmu'yu mu alsak? Şunu alayım da wave çok yavaş pushluyor. Aa, ikisi de bitmiş zaten kanka. <laughs> Para böyle yenir.
Pa- artık hani ayakkabı.
Senkronize ruhları da alacağım şimdi. Oğlum ben bunu da alırsam ciddi diyorum kanka, şeye hiç gerek kalmayacak.
Ayakkabı.
E, E taktiği bitmiş olacak artık. O sadece early game'de öne geçmek için yapılan bir şey olacak.
Zaten
Bir de LeBlanc'la Kai'Sa'dan altın almamışım daha ben kanka. Kai'Sa'ya gel şakalayalım.
o zaman Kai'Sa'ya git.
Evet evet.
Görünmeze girsen. Aha.
Ne oluyor ya?
Abi çok güzel bir şey ya.
Red'i alacağım kanka. Bak zırh değişmem arttı ya, W'deki hızıma bak. Daha ayakkabım yok.
Aha.
Al kanka beraber dövelim.
<laughs>
<laughs> Hizmet ya, getiriyor ayağına.
Abi.
Vur kanka beraber halledelim şunu.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Harbiden ayağına geldi yani.
Caitlyn, Morde, LeBlanc, Warwick kenarına.
LeBlanc daha gelmedi ama o da gelecek.
Aa neredeyim?
Aa, Brezilya'dasın kanka, başarılar.
Hasar yemiyorum ki. Hasar yemiyorum. Dur hatta canım doluyor. <laughs> Merhabalar.
Aa, dojladı çocuk. Olsun. Yine de öleceksin. Oo. Bir çıktım.
Canını doldurayım mı?
Bunun sağı solu belli olmuyor. Oha. Kanka benim kit cooldown hala. Nereye? Bayağı zorlandım bu skoru alıyorken.
Ben adamların hasarına çok dikkat etmiyorum.
Gördün mü Warwick'in yaşadığı acı dolu beş dakikayı kanka? Ne beş dakikası hatta on beş saniyeyi.
Bu burada bir şey söyleyeyim biter. Aa Adro. Bir şey yok. Kaldım.
Evet. Aaaa! Kanka canım full oldu çalıya girdiğim için. Nasıl karakter ama? Bir de şöyle görünüp bir şey yapmıyorum ya, o da çok komik oluyor. Çok korkuyorlar.
Evet evet.
<laughs>
Bir arada sonraki hızı çok olunca Q'la geri gelişin bile düz vuruşun gibi oluyor.
Evet evet evet.
Şey düz hareket hızın gibi oluyor. Yürürken Q atıyor çar. Aha.
Baksana şunu yapmak psikoloji bozuyor. E bana yardım gelmiyor mu?
Canını doldur kardeşim. Ah.
Ulan. Ulan. Ha şöyle ya.
Ha. Allah.
Onu kesmeseydi penta denerdik.
Geldim.
Tamam. E, tüm kitim cooldown kanka.
Sıkıntı yok.
Hepsi cooldown şu an. Aa! Eray ölmeyeceğim. Ölmedim bir de kanka ölmedim. Base'e gidiyorum.
Dur canı dolduracağım.
Tamam sen doldur ben.
Dur canı dolduracağım.
Oh.
Eyvah ama. Dur geliyor mu can? <laughs> Q'ya basıyorum.
Kanka dene. Eray dodge'layamadım.
Basıyorum zaten.
Son Q'yu dodge'lasam çıkardım dışarıya. Kanka devir kılıç alayım mı?
Denedim.
yüzde doksan dokuz slow veriyor.
Dur gel gel ama ben ben de combo oldu.
Ne yapıyorsun? Deli. Kanka fulle bakalım.
Adro.
Eray. Eray hiçbir şey yapamıyorum. Ultim multim hiçbir şeyim yok kanka.
Evet. Tam şey halletti. Nafiriyete.
Abi. Beni gördü LeBlanc ya.
Oh. Aha.
Ya bastım ama. Kanka benim Q çıksaydı ilk ben onu kesecektim.
Güzeldi. Yapacak bir şey yok.
Yine de iyi ilerledim. Bunun ama güçlü olmasının tek sebebi şu arkadaşlar. Karşınıza gelmedi ki. Kaç kez oynadım Taric Pyke'a karşı. Ne yapabileceklerini bilmiyorsun. Hani bu meta oldu, herkes artık öğrendi diyelim, hemen counter pick'i bir şeyi çıkar bunun. Gören onu alır. Şu an bunun çalışma sebebi bu. Kimse bilmiyor. Buna ne alacaksın? Ne bunları durdurur? Sen ne alırdın mesela Taric Pyke gelse desteğe?
Evet, ne durdurur? Kanka Sivir A D C tercih edebilirdim.
Evet.
Ya da Mor şey Morgana.
Ezreal. Ama banlıyoruz ki. <laughs>
Morgana var.
Onu da biz banlıyoruz arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Yani yapacaksanız siz de Morgana ve Ezreal'ı banlayın. Geldim kanka.
Tek yedim kanka. LeBlanc harbiden iki item'la tek attı bana. Ben seksen beş item'ım. Ne şu ayakkabıyı bitirmek için ben biraz piyasa yapayım mı kanka vadide? Ver botu müziği ver.
Ben keserim. Nasıl bro? <chuckles>
Garip. Gördün mü? yüzde doksan dokuz slow yedi. Tak. Kayısa var kanka. Kayısa'ya mı baksak?
Lan ulti attıydım, rahat ol.
LeBlanc'tan kaçmıştım.
Ha, ulti. Penta penta. Kaç?
iki.
Aa iki. Çık.
Bitmeyecek bu oyun. Ejder alalım kanka gel. Daha piyasam da bitmedi benim ya. Şu botu alsak daha daha hızlı olacağız kanka.
Bence bir tane Malmotorius alabilirsin.
Almam. Hadi kanka yapabiliriz. Abi gördün mü Kayn'in Q'yu?
Görmem maalesef ki.
Maalesef ki gördüm.
O bir de bu çatışma dışı hareket hızı sağlıyor bro.
Tamam.
Dört tane alsak. <chuckles>
Oğlum harbiden lan alsak ya kanka.
<laughs> Mükemmel.
Şu an fena piyasa yapıyoruz.
Bir de şey dur ayakkabın da bir bitsin. Hareket hızı enter.
Bilerek bitsin diye biraz geziyorum arkadaşlar şu anda. Kanka LeBlanc, Warwick, Morwick hep. Caitlyn'e gel şaka yapalım.
Tamam, ama ben çok gerideyim.
Hazır mısın?
Hazırım ben.
Kanka kime niyet kime kısmet mi? Warwick pazar.
Adro. Adro.
Kanka yakaladı, yine de yakaladı beni. Bizim takım da olmuş ha bizden şey yapıp. <laughs> Fırsattan kasmışlar hepsi. Helal LeBlanc.
Ketla.
Bye bye geldi.
Oy bye bye.
Olay şu, eğer takımımız, yani şu an bu takım da dahil bu arada buna. Kanka kuşatma yapamıyoruz sadece. Onlar da çok zorlanmıştı. Hani kule falan alamıyorsun, anladın mı? Uzakçı olmadığı için doğru düzgün. Uzaktan kuleye vurabilen karakterimiz yok. Tek sıkıntısı bu.
Mid'de Tris.
Heh.
Mid'de Tris filan ya da Azir olur.
Midetiri saldırın. Tapu Ornn aldırın. Ornn herkesi bufflasın. Oh.
Jungle'a da A P.
Yani jungle'da A P bir şey. Kanka piyasa bitiyor. üç, iki, bir. Ver botumu. Aha. Eray şuna bak.
Penta ki atmamız lazım. Penta.
Atmamız lazım harbiden.
Ama ultileri yavaş at.
Kostüm değişiyor. Evet evet iyice bekleyeceğim. Bilerek aksiyon akımı aldım ultim bir daha gelsin diye. Biz Baron'u salalım ya.
Ha gidelim gidelim gidelim. Aa!
Bir. Aa, Kai'Sa'yı gördüm.
Bir bro. Bir. Bitti bir. <chuckles> Bitirme.
Ultim hala açık.
Oha. L B'yi yok etti adamı.
Kanka W'm yok.
Aha, bak şurada L B bastı. Şu L B'yi teklesek.
Gördüm gördüm gördüm.
Ha, flash attı L B.
Okey. Kaç kanka bir.
Gel kanka.
Gelemiyorum. Kendi ultimi bozdurttum, gördün mü?
Evet. Aa kanka gel gel gel.
Kanka ama ultiyle değil, ultiyle değil.
iki de iki.
Ultiyle olunca diyebiliyorum ben.
Hayır. Aa. Kill alırsın.
Aa, minyon yedi.
Aa. Allah.
Aa, kapana bastım. Kanka çıkışında ben yokum.
Gel gel.
Koy lan bir şeyi.
Aman Allah.
Kanka.
Ölüyoruz. Bu arada ölüyoruz.
Oğlum nasıl ölüyoruz? Yakalayamıyor ki bizi. otuz altı kilo oldu.
Tamam abi o da iyi. Şey.
Kanka hıza bak şimdi, hazır mısın? Beni izle.
Ayakkabısız bin yüz. Ama gerçi base'den de çıkmışsın. Olsun yine çok iyi ya.
Harbiden çok iyi.
Gel gel gel. Bu, bu, ejder ejder.
Geliyorum. Ejder çok önemli. Bunun hepsini alırsak var ya uçak olacağız. Şöyle bir bakacağım kanka ben.
Hızlısın.
Bakımıma gidiyorum. Oğlum artık
Lan ben neredeyim?
taktiği yapamıyoruz bu arada benim hızımdan dolayı kanka.
Şu an yaparız. Aa.
Çok hızlıyım. Eray, ayarlaması çok zor. Benim için ayarlaması çok zor.
Bir daha git bakayım. <laughs> Yine çok da zor değil bro.
Yani tepki veremiyor ki.
<chuckles> Gel gel gel. Al bro. Koş koş. Helal. Dörtte dört. Aa beşte beş. Aa ne oldu?
Katliam oldu.
Niye beşte beş demedi?
beşte beş. Sadece ultiyle atmam lazım Eray.
Ama hayır beşte beş demedi ki.
Katliam dedi.
beşte beş niye demedin oyun?
Ya Riot beşte beştesi animasyon çıkardı bu arada.
Ya Riot! Biz bunu bir daha deneyelim mi?
Oldu.
Bana yorumlara yazar mısın?
Bunu bir daha deneyelim mi? Bir daha oynayalım mı? kırk bir kill. Hayvansı bir hasar. LeBlanc gel. Bunu tekrar oynamak için kanka üç bin beş yüz like istiyorum. Tamam mı?
Ben de.
Eray da istiyor. yedi bin like <laughs> falan.
Ha, ben o zaman bin istiyorum kardeşim.
Evet.